Arkadaşlar merhabalar. Mat Net kanalından Mehmet Hocam. Bu defaki videomuzda sayı çeşitleriyle karşınızdayım. Arkadaşlar bizim ilk sayı çeşitimiz çift tam sayılardır. Çift tam sayılar nedir? Öncelikle onu bir söyleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar çift tam sayılar 2 ile tam olarak bölünebilen sayılardır. Yani 2 ile bölünen diyelim biz buna. 2 ile bölünen sayılardır. Nasıl gösterilir peki arkadaşlar bu sayılar? Arkadaşlar bu sayılar 2n şeklinde, 2k şeklinde, 2x şeklinde, yeter ki içerisinde 2'nin bir çarpanı olsun, bu şekilde gösterilebilir. O zaman biz şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama bu n, k, x nedir arkadaşlar? Elemanıdır. Bir tam sayıdır. Bunu asla unutmayınız. Yani çift bir sayı içerisinde bir tane iki çarpanı olması bana yeterli arkadaşlar. Şimdi çift tam sayılara devam edelim. Peki çift tam sayıları nasıl gösteririm arkadaşlar? Bakınız eksi sonsuzdan gelelim biz. Şöyle gelelim. Eksi 4, eksi 2, 0, 2, 4, 6, 8. Yani bu şekilde böyle 2n şeklinde gösterilebilen sayıların hepsi de bir çift tam sayıdır. Biz bunu bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. Yani ben şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer ki bir gün adım biri benim karşıma çıktı. Bana dedi ki 3A ifadesi bir çift sayı ise ben kesinlikle ve kesinlikle şunu söyleyebilirim. Şu A ifadesi kesinlikle hocam çift sayıdır diyebilirim. Örnek katsayı benim umurumda değil. Ama eğer ki biri benim karşıma çıkarsa da bana dese ki 2b sayısını önüme koydu. 2b sayısı. Bu nasıl bir sayıdır? Ben bu sayı hakkında kesinlikle şunu söyleyebilirim. Bu bir çift sayıdır diyebilirim. Hocam neden çift sayıdır? Ben burada ne demiştim? Herhangi bir sayının içerisinde iki çarpan olduğu zaman nedir? Bu sayı her zaman nedir? Her zaman bir çift sayıdır. Bakın arkadaşlar, bunun içerisinde iki çarpanı var. İki çarpanı olduğundan dolayı her zaman bu sayı nedir arkadaşlar? Her zaman bu sayı bir çift tam sayıdır. Tabi B elemanıdır tam sayı olmak zorunda ise. Lütfen bunu unutmayalım. Devam edelim şimdi arkadaşlar. Şimdi tek tam sayılara gelelim arkadaşlar bu durumda. Tek tam sayılar peki nedir arkadaşlar? Tek tam sayılar şunlardır arkadaşlar. 2 ile bölünemeyen sayılardır. Yani nasıl olacak peki 2 ile bölünemeyen sayılarsa? Ben şimdi k elemanıdır bir tam sayı olsa. Sayı 2k sayısı. Bu sayı her zaman nedir arkadaşlar? Her zaman bir çift tam sayıdır. Ben bu sayıya 2k eksi 1 desem veya 2k artı 1 desem arkadaşlar bu sayı her zaman bir tek sayı olmuş olur. Yani nasıl geleceğim o zaman arkadaşlar? Tekrar ben buradan şöyle başlayayım. Eksi sonsuzdan tekrar gelelim arkadaşlar biz buradan. Eksi sonsuzdan gelelim. Eksi 5, eksi 3, eksi 1, 1, 3, 5 bu şekilde gidecek gidecek arkadaşlar. Bu şekilde nereye kadar gitsin peki arkadaşlar? Bu 2k eksi 1 olsun böyle arkadaşlar. Bu sayı her zaman tek bir sayıdır.
Yani tek sayı içerisinde o zaman şunu kesinlikle söyleyebilir miyim ben? Hani ben dedim ya çift sayı her zaman 2 ile bölünür dedik ya arkadaşlar biz burada. 2 ile bölünür. Tek sayı ise arkadaşlar 2 ile bölünemeyen sayıdır. Bölünemeyen sayıdır arkadaşlar. Bunu asla hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Çünkü bunu tek ve çiftin tek mantığı budur. Aynı zamanda ben şöyle bakın örnek veriyorum. Küçük küçük örnekler verdim mesela buraya arkadaşlar. Bakın 2n sayısı nasıl n tam sayı ise 2n sayısı nedir arkadaşlar? Çift bir sayıdır burada. Peki ben diyorum ki 3K sayısı olsun burada. Ben diyorum ki arkadaşlar 3K sayısı burada olsun. K sayısı K tek ise arkadaşlar K tek ise bu sayı her zaman olur arkadaşlar. O zaman bu sayının her zaman bu da tek olmak zorundadır. Arkadaşlar devam ediyoruz biz bundan sonra tekrardan. Şimdi arkadaşlar tek ve çift tam sayılarda arkadaşlar işlem özellikleri var. Bizim işlem özelliklerimiz var arkadaşlar. Peki bizim işlem özelliklerimiz nelerdir arkadaşlar? Bizim işlem özellikleri arkadaşlar öncelikle bu sayıların toplamasıdır. Yani önce biz bir toplama yapalım arkadaşlar. Peki biz toplamayı yapalım arkadaşlar. Peki toplamayı tek ve çift sayılarda neye göre yapıyoruz arkadaşlar? Bakın biz daha önce sizle bir şey konuşmuştuk. Bu işaretlerin çarpımı hakkında. İşaretlerin çarpımına biraz benzer aslında bu da. Onu da birazdan söyleyeceğim ben size. Arkadaşlar çift bir sayıyı toplarsanız her zaman çift olur. Arkadaşlar tek ve tek bir sayıyı toplarsanız her zaman çift sayı olur arkadaşlar. Arkadaşlar tek ile çift bir sayı toplarsanız her zaman tek sayı olur. Arkadaşlar çift ile tek bir sayı toplarsanız her zaman tek bir sayı olur. Şimdi ben size daha önce dediğim şeye geleyim mi? Ben size demiştim ya hani işaretlerin çarpımında arkadaşlar. Artı ile artının çarpımı artı, eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi ile artının çarpımı da aynı şekilde eksidir arkadaşlar. Bunu ben şimdi size bağdaştıracağım. Arkadaşlar sayılar aynı mı? Çift. Sayılar aynı mı arkadaşlar? Artı. Demek ki bunda hani aynı kalpler birbirini çeker, zıt kalpler birbirini iter, eksi yapar diye hani. Bunu da aynısı arkadaşlar. Aynı kalpler birbirini çeker, çiftler, çiftler, zıt kalpler birbirini iter, tekler. Aynı mantıkta arkadaşlar bu kısımda. Şimdi arkadaşlar biz şimdi bunda çarpmaya gelelim. Bu toplamayı da şimdi çarpma işlemleri nasıl yapılıyor? Şimdi çarpma kısmına gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar çarpma kısmında arkadaşlar şimdi kısa çok basit bir şey aslında çarpma kısmı. Şimdi çiftle çiftin çarpımı her zaman çifttir. Tek ile tekin çarpımı her zaman tektir arkadaşlar. Çift ile tekin çarpımı her zaman çifttir arkadaşlar.
Arkadaşlar tek ile çiftin çarpımı her zaman çifttir arkadaşlar. Ben burada neye ulaşıyorum arkadaşım? Bakın ben burada neye ulaşıyorum? Herhangi iki sayıyı çarptığınız zaman siz herhangi iki sayıyı çarptığınız zaman içinde en az bir tane çift varsa sonuç her zaman çifttir. Bakınız içinde bir tane çift varsa sonuç her zaman çifttir. İçinde bir tane çift varsa her zaman sonuç çifttir. Tek olmasının tek şartı nedir peki arkadaşlar? İki adet tek sayının çarpımıdır. Yani şöyle diyelim biz arkadaşlar. Diyelim ki x bir çift sayı olsun. Çift sayı. Y bir tek sayı olsun arkadaşlar. Bakın bu tek sayı olsun diyelim. Tamam arkadaşlar. Bakın biz x çarpı y'ye bakalım. X artı y'ye bakalım. Bunun yanında sizde biz x eksi y'ye bakalım arkadaşlar burada. Bakınız arkadaşlar. Bu x sayısı çift bir sayı. Y sayısı tek bir sayı. Arkadaşım şimdi sen getiriyorsun kafandan bana ne yapıyorsun? Şu an diyorsun çift bir sayı 2 olsun diyorsun. Tek sayı 3 olsun diyorsun değil mi? Doğrudur. Bu soru o şekilde çıkar. Ama ben sizin yeriniz olsam onu öyle yapmam. Ben her zaman şunu kafamın içinde bir köşesine tutarım arkadaşlar. Çünkü her zaman bunu kullanılır. Bunun sevilmesi ileride anlatacağım. Örnekle gitmeyin. Kafanızdan sayı vermeyin. Bilin ki çiftle çift bir sayının içerisinde çift çarpanı varsa sayının çarpımı her zaman çifttir deyin. Deyin ki tekle çiftin toplamı her zaman tektir deyin. Bunun gibi. Şimdi bu sayılardan x nedir? Çift midir arkadaşım? Y tek midir? Bakınız arkadaşım burada. Şimdi çiftle tekin çarpımı her zaman neydi? İçinde bir tane çift varsa bana çift olması için yeterli. O zaman bu çifttir. Hiç daha ona bakmıyorum. Hiç önemli değil çünkü benim için. Peki x artı y'ye bakalım. X sayısı ne arkadaşım? Çift. Peki y sayısı nedir arkadaşım? Tek. Çift artı tek. Ne yapar arkadaşlar? Tek yapar her zaman. Bakın direkt bunu bilin. Bu ifadeyi ve bu ifadeyi her zaman bilin. Biz arkadaşlar her zaman bunlar bize yeter aslında bu tarz sorularda. Şimdi farklarına bakalım. Arkadaşlar isterseniz burada bakın şurada ben şimdi şu artıya ben buraya eksi koyabilirim. Hiç önemli değil. Ben buna eksi koyabilirim. Hiç önemli değil. Buna artı eksi hiç önemli değil. Yani artı işlemi nasıl yapılıyorsa eksi işlemi de aynı şekilde yapılıyor. Yani bizim bu sorumuz arkadaşlar şöyle. Bizim şu sorumuz arkadaşlar. Şu sayı çiftti, şu sayı tekti. Çiftten tek çıkardığımız zaman ne olur arkadaşlar? Her zaman tek olur arkadaşlar. Şimdi kuvvet üs almanın teklik ve çiftlikle ne alakası var arkadaşlar? Şimdi biz ona bakalım. Arkadaşlar öncelikle üstlerde diyelim ki A üzeri B sayısı olsun arkadaşlar. A üzeri B sayısı. Arkadaşlar B elemanıdır. Pozitif doğal sayı olsun bir de. Pozitif bir doğal sayı olsun arkadaşlar. Pozitif bir doğal sayı dedik biz buraya. Arkadaşlar şimdi A sayısı eğer tek ise arkadaşım A sayısı eğer tek ise arkadaşım A üzeri B sayısı her zaman tektir. Her zaman diyorum. Bakınız her zaman diyorum burada. Her zaman. Çünkü bu tarz sorularda genellikle sizin karşınıza sorular şöyle gelecek. Hangisi kesinlikle doğrudur? Hangisi daima doğrudur? Sorular hep bu tarzdan gelecek. Yani şunu demeye çalışıyorum. Eğer tabanınız tek sayıysa üste hiç bakmayın. Üstü hiç gözünüz dahi görmesin. Direkt bu ifadeyi tek sayı diyebilirsiniz. Şimdi bakalım aynısını çift için söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki de söyleyebiliriz. B ifadesi eğer çiftse arkadaşlar, pardon B ifadesi biz burada A ifadesi eğer arkadaşlar çift ise arkadaşlar A üzeri B her zaman çifttir. Hiçbir zaman kafanızı karıştırmayın yani üstte. Yani tek midir, çift midir, yok nasıldır, böyle midir, şöyle midir arkadaşlar. Arkadaşlar taban tek ise sonuç tektir. Taban çift ise sonuç çifttir. Budur. Şimdi arkadaşlar soru çözümüne geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi soru çözümüne geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi hangisi x çift doğal sayı olduğuna göre hangisi tektir? Arkadaşım ben size az önce ne dedim? Bakın ben size dedim ki arkadaşım sen şunu bileceksin. Çift artı çift veya eksi olsa fark etmez çift olduğunu. Çift artı tekin tek olduğunu. Tek artı tekin çift olduğunu. Aynı zamanda tek eksi çiftin tek olduğunu her zaman bileceksin arkadaşım sen bu tarz sorularda. Şimdi peki arkadaşlar devam ediyoruz şimdi biz burada. Arkadaşım şimdi peki o zaman şimdi şuna bakalım. Arkadaşlar bu dördün içerisinde çift çarpanı var mıdır? Evet vardır. Hem de çok güzel duruyor arkadaşlar 4 çarpanı bunun içerisinde. Arkadaşım demek ki burası nedir arkadaşlar? Çift bir sayıdır. Peki burası nedir? Çift bir sayıdır. Arkadaşım sonuç ne oldu burada? Çift oldu. Bakın hiç değer vermiyorum. Neden değer vermiyorum biliyor musunuz? Şundan dolayı değer vermiyorum ben. Eğer ki siz değer veriniz diyelim. Şu sayıya siz çift sayı diye 5 ve pardon 10 deseniz 10'un karesini alacaksınız. 8'in 8'in karesini alacaksınız. Sonra 4 ile çarpacaksınız. Sonra 6 ile toplayacaksınız. Diyeceksiniz ki sonra bu tek ya da çift. Arkadaşım bu zaman kaybıdır. Bunu yapma. Bunu yapma. Şimdi şuna bakalım arkadaşlar. Şimdi x neydi arkadaşlar? Çift bir doğal sayı. Bakınız şimdi bu 9'un hiçbir önemi yok. Benim için şurası önemli. İçinde çift çarpanı var mıdır? İçinde çift çarpanı var mıdır burasının? Vardır arkadaşlar. Çünkü x bir çift sayı. O zaman şurası çift. Çift eksi çift neydi arkadaşlar? Çifttir aynı zamanda. Çünkü aynı işaretli, aynı kalpler birbirini çekiyor. Çift yapıyor. Zıt kalpler birbirini itiyor. Tek yapıyor. Şimdi şu soruya bakalım arkadaşlar. X sayısı nasıl bir sayıda en başta arkadaşım? Arkadaşım x sayısı bana sorun başında demiş zaten burada çift bir sayı oldu. Bak burada. X bir çift sayı bana demiş burada. O zaman devam ediyorum. Burada x bir çift sayısı. O zaman x küp de bir çift sayıdır. Çünkü üstüne bakmam bunun. Üstünde sen de bakma. Kimse bakmasın. Artı bu da çift bir sayıdır. O zaman sonuç ne oldu arkadaşım? Buradan tekrar bu da çift oldu.
Aynı şekilde devam edelim. Şimdi peki arkadaşım bu soruda şimdi 8 eksi x ise 8 nasıl bir sayıdır? 8 çift bir sayıdır. Peki x neydi arkadaşım burada? Bakın. Bak bak x neydi burada? Çift bir sayıydı. O zaman bu da çift bir sayı. Çift eksi çift ne oldu? Tekrar çift oldu. Şimdi şu soruya gelelim arkadaşım. Şimdi E şıkkına gelelim. Arkadaşım 3 sayısı nasıl bir sayıdır? 3 sayısı tek bir sayıdır hocam. Peki şunun içine bakalım. X nasıl bir sayı? Baktım x bir çift sayıymış. Arkadaşım x sayısı çift sayısı, o zaman bunun içerisinde çift artı tek yazdım. Eşittir dedim arkadaşım buna. Bu tek. Çiftle teki topladığın zaman sonuç ne yapıyordu? Tek yapmıyor muydu? O zaman tekle teki çarptığın zaman sonuç ne oldu arkadaşlar? Sonuç tek oldu. Bakın değer vermiyorum. Bir şey yapmıyorum. Soruları ona göre çözüyorum. Siz de kesinlikle değer vermeyin bu tarz sorularda. Değer verseniz bazı yerlerinde çıkar ama her zaman çıkmaz. Bunu asla kafanızın bir yerinden çıkarmayın arkadaşlar. Değer vermeyin siz de. Ben kesinlikle değer vermeye kesinlikle ve kesinlikle karşıyım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi yeni sorumuza gelelim. Şimdi bakın yeni soruda ben size dedim daha önce değer vermeyin diye. Bakın değer verilmeyecek bir soru kesinlikle bu. Değer verseniz tek tek şıklar tek tek deneyeceksiniz. Kesinlikle ve kesinlikle şıklar tek tek denemeyin. Bu tarz sorularda bu ifadenin içerisinde tek bir şey bulacaksınız. Bakın bu ifade içerisinde siz tek bir şey bulacaksınız. Sizin de cevabınız kesinlikle budur. Hadi gelin biz onu bulalım bakalım arkadaşlar. Şimdi onu bulalım biz. Bakın şimdi sorun başta ne diyor? X. Sorun başlama ne diyor arkadaşlar? X, Y artı 7 bölü 6 eşittir Z. E peki o zaman ben şu 6'yı bu tarafa atarsam ne olur? X çarpı Y artı 7 eşit olmaz mı 6 tane Z'ye? Arkadaşım uyan. Bak burada uyan. Neden uyan diyorum sana? 6 çarpanı içerisinde 2 çarpanı yok mudur? 2 çarpanı vardır. O zaman bu sayı bir çift sayıdır hocam. Diyeceksin buna. Bu taraf çift oldu. Çok güzel. Şimdi şuraya geldik. Demek ki burası da çift olacak. Çok güzel. Şimdi devam ediyorum arkadaşım. Bakın şimdi. Bura çift. Peki bu 7 sayısı nasıl bir sayı? 7 sayısı tek bir sayı değil midir? Evet tek. E peki bu işlemin sonucunun çift olması için buranın ne olması gerekiyor hocam? Buranın tek olması gerekiyor. Peki iki sayının çarpımı hangi durumda tek olur? Hangi durumda tek olur? Teklen teki çarparsam sonuç tek olmuyor muydu hocam? Evet der gibisin. Şu an notlarına baktığını da biliyorum senin. O zaman demek ki x ve y sayısı neymiş? Arkadaşlar tek sayıdır. Bakın ben sadece bunu şıklarda arayacağım. Başka öteki hiçbir tane şıka bakmıyorum bakın. Buna baktım attım. Buna geçiyorum şimdi. Buna baktım attım. Buna baktım bunda yok. Buna yok. Z ile ilgili her şeyi atıyorum. Hiç umurumda değil. Ama bakıyorum Bursa şıkkında bana ne diyor? Çok güzel bir şekilde x ve y'nin tek sayı bana olduğunu söylüyor. Cevap da Bursa'dır. Kesinlikle ve kesinlikle size bu tarz sorularda kesinlikle değer vermeyin. Değer vererek gitmeyin. Yalnızca tek ve çiftin özelliklerini bilerek gidin arkadaşlar. Yalvarıyorum size bu konuda. Bu konuda toleranslı olunuz lütfen. Arkadaşlar soru çözümüne devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu sorular, şimdi bu sorular kolay sorular. Çok çabuk bitecek arkadaşlar bu sorular. Arkadaşım şimdi bana burada demiş ki n'in bir tam sayı olduğunu söylemiş. Bana n'in bir tam sayı olduğunu söylemişsin sen. Bana negatif veya pozitif olduğunu söylememişsin. O kalsın bakalım soru benden ne istiyor? Ben soruya bakıyorum şimdi burada. 3n artı 5 ifadesi neymiş? Çift bir sayı. Arkadaşım 3n artı 5 ifadesi eğer çift bir sayıysa şimdi sayıları tek tek inceliyorum bakın. Değer vererek incelemiyorum kesinlikle. Size değer vermeyin. Bu n'e yok şuraya buraya. Kesinlikle değer vermeyin. Arkadaşım bu sayı nasıl bir sayı? Bu sayı tek bir sayı. Sonucun çift olması için buradaki sayının ne olması gerekiyor? Buradaki sayının çift olması gerekiyor, tek mi olması gerekiyor? Arkadaşım buradaki sayının tek olması gerekiyor. Çünkü aynı kalpler birbirini çeker, çiftleşir. Zıt kalpler birbirini iter, tekleşir. Arkadaşım şimdi burası tek. O zaman 3n tek. O zaman 3'te hangi sayıyı çarparsam tek bir sayı olur? O zaman n sayısı nedir arkadaşım? N eşittir tek bir sayıdır. Ben bunu buldum. Ben bunu buldum. Asıl ben burada ciğerini söktüm. Şimdi şıklara bakıyorum arkadaşım. Şimdi n tek bir sayı. Burası n tek sayıysa 3 çarpı tek, burası tek artı çift. Bu ifade ne olur arkadaşım? Bu ifade tek olur. Devam ediyorum soruya. Şimdi arkadaşım bu 6n ifadesi. 6 çarpanı var içerisinde hocam. 2 çarpanı var içerisinde, her zaman çifttir bana diyorsun gibi. Evet çok doğru söylüyorsun. Artı tek eşittir çift. Bakınız hiç şuraya bakma. N'i daha içine koy çünkü 6 çarpanı vermiş bana içerisinde. Bakın şimdi şuna bakıyorum arkadaşım. Şimdi 5n. Şimdi 5 tek bir sayıdır. Güzel. N'e bakıyorum. N de tek bir sayıydı burada. O zaman geliyorum şimdi şuraya hocam. Bakın şimdi 5n ifadesi bu sayı ne olur? Tek bir sayı olur. Tekten nasıl bir sayı çıkarmış? Buradan tek bir sayı çıkarmış. Tekten teki çıkardığımız zaman ya da tekte teki topladığımız zaman ne olur arkadaşım? Her zaman ne olur? Çift bir sayı olur. Aslında benim cevabım bu. Hadi gel biz seninle öteki şıklara da bakalım. Öteki şıkları tek tek değerlendirelim burada. Şimdi bunun içerisinde 2 çarpanı var. Hocam çift bir sayı. Her zaman çift bir sayıdır 2 çarpanı varsa. Çift artı tek eşittir ne olur arkadaşım? Tek. Tek. Şuna baktım. Ben üstü beni hiç teklik çiftlikte üstüne bakma. Üstüne at çöpe git gitsin. Hiç önemli değil. En neydi? En tek bir sayı. Tek artı çift nedir arkadaşım? Her zaman tek sayıdır. Hangisi çift oldu arkadaşım? Tabii ki de Ceyhan şıkkı. Gel öteki soruya geçelim şimdi sizle. Şimdi arkadaşım burada bana demiş ki ABC'nin tam sayı olduğunu söylemiş. A artı 2B çarpı B eksi 3 ifadesinin bana tek sayı olduğunu söylemiş ve arada çarpım var. Uyan. Uyan, uyan, uyan. Aman uyan ha. Şimdi bak. Peki ifadesi tek, bu çarpımlı ifade bir tek sayıdır değil mi burada? Çarpımlı ifade bir tek sayısı o zaman hangi sayıların çarpımı tekti? Teklen tekin çarpımı tekti değil mi hocam? Aynen öyle. Şimdi buraya A B, C yazdım buraya hocam, tamam mı? Şimdi peki bu ifade tekse bakın şimdi arkadaşlar, şimdi şuna baktım. Bu 2B ifadesi her zaman nedir? 2 çift bir sayıdır. 2 ile hangi sayıyı çarparsanız sonu çift olur. O zaman burası çift. Tek tek analizini yapıyoruz şimdi burada. Burası çift. O zaman tek olması için tek ile, yani bu tek olması için çift hangi sayıyı toplasanız tek olur? Tabii ki tek bir sayı. O zaman arkadaşım A her zaman bir tek sayıdır. Kalsın bu. Çok güzel. Onu bulduk. Ciğerini söktük. Şimdi bu ifade bile tek bir sayıdır değil mi arkadaşım? Şimdi bu A ifadesi tek. Ben B ile C hakkında peki buranın ben tek olduğunu biliyorum. Ama şurası hakkında ben yorum yapamıyorum şu an. Demek ki benim burası hakkında tek tek değer vermem gerekiyor arkadaşım. Burası tekse peki tek iki sayının farkı nasıl tek olurdu arkadaşım? Bu nasıl tek olurdu arkadaşım? Ya çiftten teki çıkaracaksın ya çiftten teki çıkaracaksın. Doğru mudur? Aynen böyle olacaktı. Şimdi ben diyorum ki burada B ifadesi çift olsun diyorum. 3'e hiç bakma çünkü tek bir sayıdır. Çarpma çift bir sayı olmadığı için hiç önemli değil. Ben B'ye diyorum ki burada çift bir sayı olsun. E peki B çiftse C ne olur? C tek olur burada. A zaten her zaman tekti. Tek ile teki altına yazdım. Peki B ifadesi tek olursa diyorum bu defa. Peki bu durumda C ifadesi ne olacak arkadaşım? Çift olacak. Bakın ben burada sorunun bütün analizini, her şeyini yaptım sorunun arkadaşım. Aslında cevap bitti. Sorunun yorumunu yaptım. Ondan sonra şunlara bakacağım. Hangisi her zaman çift sayıdır. Bakın değer vermedim. Size değer vermeyin. Her zaman buna göre gidin. Arkadaşım A çarpı B her zaman bir çift sayı. A'ya baktım. A çarpı B. Bakın burada ne oldu? Buna bunu çarptığın zaman çift oluyor. Ama şuna şunu çarptığın zaman çift oluyor mu? Hayır. Gitti. Her zaman olmaz. Bakın olabilir deseydi tamam olabilirdin sen ama olamazsın. Arkadaşım sen olamazsın A çarpı B. Şimdi B ile C'ye bakalım biz burada arkadaşlar. B ile C sayılarına baktığın zaman çiftten tek sayı çarptığın zaman her zaman nedir? Çift. Peki çiftten teki, tekle çifti çarptığın zaman peki her zaman olur? Yine çift olur. O zaman çok güzel bir şekilde çift oluyor. Bu kalsın. Bu her zaman çift oluyor arkadaşım. Bu kalsın. Bu çok güzel oldu. Bu kalsın şimdi şöyle. Alayım onun içerisinde. Şimdi C ile A'ya bakalım arkadaşlar. Bakın tekle teki çarptığınız zaman direkt ne oldu arkadaşlar? Tekle teki çarptığınız zaman şu C çarpı A'da tek oldu. Hiç bakma. Çöpe at gitsin. Çöpe at gitsin. Şuna çöpe at gitsin. Hiç beğenmedim bunları. Benim cevabım hangisi oldu burada? Yalnız 2 oldu. Yani yalnız 2 hangisi arkadaşlar? Bursa şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esenlikler dilerim. Abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayalım lütfen.